Arkadaşlar şimdi proje açacağız. Yeni bir proje oluşturacağız daha doğrusu. Projeyi şu şekilde açabiliyoruz. Şuradan dosya işaretine tıklayıp new dersek ya işte direkt kaynak kodumuzu yazabiliriz. Ya da bize bir proje sihirbazı yardım edebilir. İkisini de yapabiliriz. Biz proje sihirbazını bir ilk önce deneyelim. İlk açtığımızda proje hangi klasöre kaydolsun? Test diye bir klasör açmıştım. Buradan dosya isminizi seçiyorsunuz. Programlarınızda garanti olsun diye Türkçe karakter kullanmayın. Çünkü bazen sorunlar çıkarabiliyor. Programımıza ilk program ismini verdim. Kaydet dediğimde şöyle yardımcı bir sayfa açıldı. İlk açıldığında PIC 16F877A'nın geldiğini görüyoruz. Tabii biz 16F84'ü kullanacağımız için 16F84'ü listeden seçmemiz lazım. 16F84 daha yukarıda bir PIC. Şu bizim kullanacağımız PIC 16F84A. Kullanacağımız PIC'i hangi osilatörle çalıştıracağız? Bunun seçimini yapmamız gerekiyor. Burada şu an 20 milyon Hz, yani 20 MHz'lik bir frekans osilatör kullanmış. Bunu düzenleyelim. Biz 4 MHz'lik bir osilatör kullanalım. Bu genel ayarlar. Bu ayarlara göre oluşan kodu da görebiliriz. Şöyle option kısmında şöyle koda geçtiğimizde bu ayarlara göre hangi kodlar çalışacak onu görüyoruz. Bu kodlara da bir bakalım. Mesela bu yaptığımız işlemlere göre sırayla bakalım. İlk kodumuz, yani kullanım şekli fuses no WDT, bu otomatik olarak gelecek. Watchdog timer'ı devre dışı bırak demek. Eğer başına no yazarsak watchdog timer devre dışı bırakılır. Eğer yazmazsak, yani direkt WDT yazarsak bu sefer watchdog timer devreye girer. Daha önce kısaca bahsetmiştim watchdog timer'dan. Watchdog timer şöyle yapıyor. Eğer programınız kilitlenirse devrenizi resetliyor. Resetlemeye yarıyor.
Onu şuradan görebiliriz. Bakın şurada timer bölümü var. Bir de WDT bölümü var. Biz eğer bunu enable yaparsak, tekrar genel kısmına gidelim. Tekrardan kod kısmına geçelim. Burada WDT bir anda şey oldu, devreye girdi. Yani no WDT WDT'ye dönüştü. Tekrardan timer kısmına geldim. Mesela kaç milisaniyede bir resetlensin? 18 milisaniyede mi? 36, 72, işte 144, 288 veya en son şeyi en büyük değeri 2304 milisaniyede bir mi resetlensin? Bunu bize soruyor. Ne yapmamız lazım WDT'yi kullandığımızda? WDT yine 8 bitlik bir sayı. Yani maksimum değeri 255 olabilecek bir sayı. Eğer biz programımızı çalıştırdık ve 18 milisaniye geçtiyse WDT'nin, bu seçimler için söylüyorum, WDT'nin değeri 255'e ulaşır ve taşar. Taştığı an program kendini resetler. Yani devreniz bir sorun olduğunu algılar eğer taşarsa ve programı tekrar sıfırdan başlatır. Bu kilitlemeler için önemli. Biz 18 milisaniyeden daha kısa sürelerde WDT'yi, Watchdog Timer'ı yani sıfırlamamız lazım program içinde. Yani sürekli eğer sorun yoksa sıfırlayacağız. Bir yerde programınız kilitlenirse ne olacak? Sıfırlayamadığınız için WDT programımızı resetleyecek ve sıfırdan başlayacak. Bir sorun varsa bir şekilde çözülecek. Bu süreyi uzatabiliriz. Yani 36 milisaniye, 72 milisaniye tarzında süreler yapabiliriz. Bu bize bağlı bir şey. Veya genelde biz ilk programlarımızda WDT'yi kullanmıyoruz. Hem basit programlar olduğu için hem de kodlarımızın okunabilirliği bizi zorlamasın diye. Çünkü sürekli biz araya WDT'yi sıfırlama komutları koymamız gerekecek. Eğer WDT'yi aktif yaparsak. Tekrardan ben bunu pasif duruma geçirdim. Diğer bir seçeneğimiz Fuses HS. Bak kullandığımız şeylerin önüne Fuses, yani sigorta ayarları bunlar. HS yüksek hızlı kristal demek. Yani diyor ki eğer 4 MHz'in üstünde kristal kullanacaksanız HS kullanacaksınız. 4 MHz'in altında bir kristal kullanacaksanız XT kullanmanız gerekiyor. Onu da şuradan yapıyoruz. Bakın.
Mesela bizim kullanacağımız 4 MHz olduğu için şuradan kristal osilatör 4 MHz'e eşit ya da küçük. Bunu seçiyoruz. Eğer 200 kHz'den küçük seçersek bu sefer de şu low power OSC'yi seçeriz. Ama bize şu an için bu lazım. Bir de osilatörleri anlatırken hatırlarsanız direnç kapasitör osilatörler vardı. İstersek de bunu seçebiliriz. Bu bize kalmış bir şey. Eğer hassas bir devre çalıştırıyorsak, zaman bizim için önemliyse kristal osilatör kullanmamız gerekiyor. 4 MHz'lik bir osilatör için de kristal osilatörü seçebiliriz. Bakın, buradaki HS yazısı bir anda değişti. Fuses XD'ye dönüştü. Bir de şuna bakalım. Bakın, eğer yorum yapıyorsak, kod halinde yorum yapıyorsak, kodun açıklamasını yapıyorsak çift slash ile açıklama yazabiliriz. İlla İngilizce olmasına gerek yok. Türkçe açıklamalar olabilir. Yani istediğimiz açıklamayı yazabiliriz buraya. Bir diğer özelliğimiz no power up timer. Mesela o şekilde ayarlanmış. Biz bunu power up timer dersek devremiz ilk çalışma esnasında ilk enerji verdik. Bu esnada belli bir süre bekler, sonra komutları çalıştırmaya başlar. Mesela bakın, no put bir anda put'a dönüştü. Bunun amacı datasheet'inden okuduğum kadarıyla 72 milisaniyelik bir gecikme oluşturuyor. Eğer devreniz ilk enerjilenme esnasında tam stabil hale gelmemişse o sürenin geçmesini sağlıyor. Yani düşünün, devreniz tam 5 voltta iyi çalışacak ama enerji kaynağınız belli bir süreç içinde 5 volta, yani kısa, insan için kısa olabilir ama cihazlar için uzun bir sürede 5 voltu bulabilir. Böyle olunca programınızın stabil çalışması zorlaşabilir. Bu da stabil çalışmayı sağlıyor. Yani bu şu an için no put da kalabilir. Put da kalabilir. Tekrardan biz no put alalım. Bir diğer özelliğimiz Code Protect. Yani kod korumalı. Şöyle bakın. Yaptığımda Protect aktif hale geldi. Eğer ticari bir ürün geliştiriyorsanız bunu böyle yapmanız gerekiyor. Kodlarınızı entegreden okuyabilirler. Yani ticari bir ürün geliştirdiniz ve hex kodunu entegreye yüklediniz. O entegreyi herhangi bir kişi, eğer bu özelliği açık yapmışsanız, herhangi bir kişi alıp hex kodunu çekip farklı bir entegreye yazabilir. Yani aynı devreyi klonlayabilir, çoğaltabilir. Bu da bizim işimize gelmez tabii ki. Eğer ticari bir ürün yapıyorsanız bunu protect yapmanız yani lazım.
Eğer kimsenin okumasında, kimsenin bu devreyi çoğaltmasında herhangi bir sakınca görmüyorsanız bunu yine no protect yapmanız gerekiyor. Yani böyle yapabilirsiniz. Eğer protect yaparsanız kendiniz de okuyamazsınız tabi. Entegreni silebilirsiniz, entegrenizi tekrardan yazabilirsiniz ama içindeki kodları okuyamazsınız. <clears throat> Bir de şu özellik var. Biz her satırda, bak her satırda yorum, işte sigorta ayarlarının yorumunu yaz diye bir seçenek var burada. Şimdi o seçenek seçildiğinde böyle görünüyor. Eğer biz bu seçeneği kaldırırsak kodlarımız bu sefer ne olacak? Tek bir fuses kullanılıyor. Ve sırayla bizim yaptığımız ayarlar virgüller şeklinde yazılıyor. Ha, bu şekilde de kullanılabilir. Şöyle de kullanılabilir. Yani bunun bir etkisi yok kodumuza. Yine bu proje sihirbazında örnekler var. Mesela bir LED yakıp söndürme örneği var. Şuradan istediğimiz bir biti seçebiliriz. İşte ne kadar sürede yanıp sönsün. Bakın, örnek bir kod verdi. Tabi biz şimdilik buna bakmayacağız. İşte analog pinler varsa onların ayarları. Bizim analog pinimiz olmadığı için burada ayarlar yok. Haberleşme ayarlarımız var. İşte bir sürücüye ihtiyaç olan elemanımız varsa onları seçebiliriz. LCD driver, mesela LCD kullanacaksınız. Bunu seçebilirsiniz. Özel kütüphaneler kullanacaksanız onları seçebilirsiniz. Voltajla ilgili ayarlar yapabilirsiniz. Hangi kesmeleri kullanacaksınız onların ayarını yapabilirsiniz. Osilatör ayarlarını ayarlayabilirsiniz. Hangi portların giriş, hangi portların çıkış olduğunu buradan da ayarlayabilirsiniz. Timer'ları ayarlayabilirsiniz. Tabi bu kısımlar şimdilik kalsın. Bizi ilgilendiren kısımlar şu geneldeki bölüm. Bir de timer altında işte WDT aktif olacak mı olmayacak mı? Şu an için bilmemiz gereken şey. Yani şu an için bilmemiz gereken bunlar. Bu diğer kısımları şimdilik bakmamıza gerek yok. Şimdi bu ayarları yaptıktan sonra OK dediğimizde Bizim programımızın ana şekli meydana geldi. Şu include dosyayı, şu dosyayı içine aktar demek. Biz aslında şöyle yapabiliriz. Şunu şöyle açayım. Bakın biraz önce yazdığımız komutlar, yani kod bölümünde gördüğümüz komutlar. Bunları şöyle kopyalayıp programımızın içine atalım ki neyin ne olduğunu görebilelim. <clears throat> Şimdi hangi entegreyi kullanıyoruz? Bu işte bir dosya diyor ki 16F84A.h, bu PIC'i kullanacağız. Eğer biz buradaki entegrenin ismini değiştirirsek kullanacağımız özellikler de değişecek. Ona göre kodlarımızı da değiştirmek zorunda kalacağız. Farklı PIC'lerde daha fazla sigorta ayarı olabiliyor. Onlara da dikkat etmek gerekiyor. Bunlara da tabii şeyden bakacağız. Datasheet'inden bakacağız. Şunları Türkçe'ye çevirebiliriz mesela. İşte şöyle yapalım. WDT kullanma. Sonra kristal osilatör kullan. İşte power up timer devre dışı. Sonra kod koruma pasif. Şimdi bunu yaptık ve şöyle kaydedeyim. Save all dediğimde bütün dosyalar kaydolacak. Şu klasörünü açayım. Bakın kaydettiğimde 4 tane dosya oluştu. Bunların içinde herhangi bir hex dosyası yok. Şöyle göstereyim. Yıldız hex diyeyim. Herhangi bir hex dosyası yok bunların içinde. Muhtemelen en baştaki bizim ana dosyamız. Şöyle şu not defterini açalım. Bak. PIC-C'de yazdığımız komutlar burada aynen var. Diğerlerine de bakabiliriz. Şöyle. Biraz önceki işte yan dosya, hatırlarsanız buradakileri kopyalayıp ana dosyanın üstüne atmıştık.
Bu da işte projenin nerede olduğunu gösteren dosyamız. Yani birden fazla da dosyadan oluşabilir. Bütün linkler de bağlantılar da bu dosyanın içinde var. Ama hex dosyamız yok. Tabi hex'i bizim üretmemiz gerekiyor. Şimdi bu haldeyken şu an bizim ana programımız hazır. Yani herhangi bir kod yazmadık ama temel ayarlarımız tamamlanmış durumda. Bunu derleyebiliriz. Compile'a gelip bak şuradan compile sekmesine geçiyoruz ve build all dediğimizde derleme işlemi yapılıyor. En altta sonuç gösteriliyor. 0 tane hata ve 0 tane uyarımız var. ROM'un %1'ini, RAM'in %6'sını kullanıyoruz. Herhangi bir sıkıntı yok derlemede. Tekrar dosya kısmına geldiğimizde bakın bir sürü yeni dosya oluştu. Bu dosyalar içinde hex dosyası da var. Şöyle açalım. Az önce arama yapmıştık ya, yıldız hex dediğimizde bu dosyalar içinde ilk program adında bir hex dosyamız var. Açtığımızda bak, hexadesimal sayılardan oluşmuş kodlar var. Bakın, şu iki nokta üst üste olan kısımlar bizim program komutlarımız. Noktalı virgül olan kısımlar ise şu iki satır ise açıklama kısmı. Hangi PIC'i kullanmışız? İşte hangi tarihte oluşturulmuş, hangi saatte oluşturulmuş bunu gösteriyor. Böylelikle ilk programımızı derledik. Tabii şu an herhangi bir iş yapmıyor. Herhangi bir iş yapması için bizim bazı komutlar yazmamız lazım. Şimdi ona bakalım.